Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, Türkiye'nin sağlık alanındaki yeni vizyonunu katıldığı bir haber programında anlattı. Çocukların sağlıklı bir gelecek için eğitilmesi gerektiğini vurgulayan Memişoğlu, yeni programlarla bilinçlendirme çalışmalarının süreceğini belirtti.
Esasında çocukları eğitmemiz lazım. Şimdi yeni bir program başlatıyoruz. İstanbul'da yapmıştık. Sağlıklı çocuk, sağlıklı gelecek diye. Çocuklar sağlıkçılarla genelde hastanelerde veya sorunlu oldukları zaman karşılaşıyorlar. Biz onların yanına gidiyoruz. Ama ben her bir çocuğuma buradan sesleniyorum. Her biri esasında bizim sağlıkçımız. En çok sağlıkçı onlar.
Türk hekimlerinin fedakarca çalıştığını belirten Memişoğlu, sağlık çalışanlarının daha fazla değer görmesi gerektiğini söyledi. Sağlıkta şiddetin kabul edilemez olduğunu belirten bakan, toplumun hekimlerine sahip çıkması çağrısında bulundu.
Sağlığa ve insanlığa iyilik tarafında olan bu mesleği yapan birisi olarak söylüyorum. Her zaman onlarla gurur duyuyorum Türk hekimlerinden. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hekimlerimiz gerçekten dünyanın en güvenilir, en iyi hekimleri. Sağlık çalışanlarımız da keza öyle. Sağlıkçılar, Türkiye'nin sağlıkçıları dünyaya örnek.
Sigara kullanımının ciddi boyutlara ulaştığını ifade eden Memişoğlu, çapraz denetim sistemiyle daha sıkı kontrollerin uygulanacağını açıkladı. Dumansız hava sahasının korunması için toplumun desteğinin şart olduğunu vurguladı.